Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Lordsio oynuyoruz. Ve yanımda hiç kimse yok. Buraya bir tane şuna koyalım. Altı şeyinden çıkarıcısından. Arkadaşlar, sizde bu karakter var mı, yorumlara yazın. Karanlık. <laughs> Ama karanlık ejderi açamadım ya. Şunu geliştir. Bir tane asker alacağım ya. Aha, aldım. Bana benziyor. Askerim de bana benziyor ya, Allah Allah. Şuraya bir tane koruma almaya düşünüyorum yani şundan. Nasıl şey yaptığını bilmeyenler önce şeye basıyorsunuz. Geliştireceğiniz şeyin üzerine basıyorsunuz. Tabi bunlar karakterlerde geçerli değildir. Sonra da Next Level Upgrade diye bir şey var. Ona basıyorsunuz. Ama benim param olmadığı için yapamıyorum. Neyse. Geldik, altınları toplayalım. Oyuna daha yeni başlamıyorum arkadaşlar. Videodan önce oynamıştım. Ondan karanlık karakterler var. Yoksa açmam imkansız. Aslında karanlık Lord'u açmak için bir tane YouTube kanalına abone olmanız gerekiyor. Zaten YouTuber'lar bölümünde karanlık Lord var da. Ama sadece yüzü farklı. Oyuna yeni başlayanlar için hiçbir şey yapamam. Tamam, şimdi şunu bir daha geliştir. Koruma koyacaktım değil mi ben? Gidelim, etrafı gezelim. Hadi la, hadi yerimi belli ediyorum. Hadi gelin hadi. Hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar bunlar. Oyunda siz ya arkadaşlar, oyundaki hesabımın adı Efe. <laughs> Oyunda siz ne kadar kastınız, yorumlara yap. Tamam, koruma alacak param var. Koruma. Bundaki birinci kişiler çok tehlikeli olduğu için bunu da upgrade yapacağım. Hatta bir tane daha upgrade. İkinci köy yapacağım sonra. Yapmaya çalışacağım. Karanlık Lord geliyor. Ordum yok ki Lord olayım. <laughs> Bir Arda'yı nereden getireyim ben? Bunu tam 500. Ve bunu bir daha geliştir. Bunu kaç kere bunu ne kadar geliştirebiliriz? 20. Yani 2000 paraya geliştirebiliyoruz. Bunları öneriyorum. Knight'lara. Ben de sanıyorum param bitmiş. Şey gerekiyor, ev. Alın eviniz. Hadi ne yapıyorsunuz yapın ha. Öf ya, beni de boşu boşuna uğraştırıyorsunuz. Oyundaki en sevmediğim şey ev. Evlerin yıkılması çok kötü oluyor. Ondan korumalar var. Korumalar da koruyor evleri. Başka ne yapacaklar? Koruma arkadaşlar, korumalar upgrade yaptığında daha uzağa ok atmıyor. Sadece daha güçlü vuruyor. Bir yere mi saldırsak? Mesela ikinci yok ya. Onlar çok güçlü. Biraz daha kasayım. Şu ortaya saldıracağım. Arkadaşlar, oyundaki en sevdiğiniz lordu da yazın yorumlara. O bir sürü param gelişmiş. Woohoo! Ordu kurdum. Orduya çok benziyor sanki. Evet, orduya çok benziyor. <laughs> Evet evet. <laughs> Ya şey doldu. Başka asker alamayacağım. Gideyim ben de başka yerlere bakayım. Altın var mı? Altın madeni varsa iyi. Çünkü altın çıkarma aleti. Aa. İkinci köyümün altın aleti. Şöyle bir geliştireyim. Sonra bir tane koruma koyacağım. Önce ev mi koysam? Ev koymayacağım kesin. Tamam, şimdi ev koyabilirim. Aa, param yetmiyor ya. Param yetmiyor. Neyse. Neyse, biz de başkalarını öldürürüz. Arkadaşlar, oyun Agar.io'ya benziyor. Bir de bunun ikincisi var. Benim Play Store'um ezik olduğu için bulamadım İkincisini de. Yoksa ikincisini de yükleyecektim ben. Ama hileli uygulamaları nereden yüklediğimi biliyorsunuz. Play Store'dan değil tabii ki de. Büyücü de alacağım ya. Büyücüler çok şekilli.
Geliştir eve, geliştir, geliştir. Altın yapacağım. Param yetmiyor. Şu işe bak. İhtiyacım olduğunda param yetmez. Altın ev. Duzun. Level'ını fullleyeceğim evin. Zaten evlerin çatısı bu renk değil mi la? Ya. Aa, fullledim level'ını. Hadi ben şeye gidiyorum, diğer köyüme. Acaba orada ne olmuş? Parçalanmış mı? İyi mi? Şu giderken altınları da alıyorum ya. <laughs> Aa, evim burada. Ben de sandım başka birisinin yeri burası, base'i. Oyunda sadece ben varım. Ben mi varım? <laughs> Ben lordum. Ejderha alacak param olsun. Ejderha alacağım. Çünkü çok önemli. Şeye saldıracağım. Şu ortadaki iskeletli yere, goblinli yere saldıracağım. Bu oyundaki en şekil karakter büyücüler. Dark büyücü. Bakın şurada çok şekil duruyor. Benim de en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi Dark. Çünkü çok havalılar. Ejderhamda da Dark olsaydı çok güzel olurdu. Hatta param yetse şey de alacaktım. Param yetseydi şey de alacaktım. Şu arbalet. Dark arbalet. Ejderha için para biriktirdim. Parayı arbalet için harcadım. İnanabiliyor musunuz? 63 mü? Bana 75 ev puanı daha verecek. Ortaya gidip saldırmaya çalışayım ben. Hadi ya. Ah. Üçüncü köyümü de yapmak istiyorum. Çünkü şeyler çok önemli. Altın şeylere. Oyundaki bütün kullanıcılar gibi boş bırakmayacağım. Buraya da şey yapacağım. Bir tane koruma. Gördünüz mü? Kırmızı iken aldı. Hatta şurada bir tane daha altın şey var. Altın var. Altın şey koyuyorum. Çağırma alet. Ya <laughs> oyun bakta kaldı. Oh, sonunda düzeldi. Tamam, seni de şuraya koyayım. Geliştir geliştir. Tamam, şimdi oyuna kimse girdi mi? Evet, girmiş. Dur, orada bir köy mü gördüm? Yok, yanlış görmüş.
Önde bence her zaman en güçsüz kişiye saldırın. Bence zaten de en güçlü kişiye saldırırsanız işiniz biter. <laughs> En güçlü kişi siz değilsiniz ya, tabi. Tamam neyse. Burada bir sürü altın çağırma aletim oldu ya. Altın aleti oldu. Video 9 dakika mı? Hadi lan, hadi gidelim saldıralım. Merhaba ikinci köyü. Tamam. Ha, diğerini de geliştireyim. Level'ını fulllemek istiyorum da bir şeyin. Ama yapamıyorum. En güçlü kişiye karşı. Aa, bakta kaldı. <laughs> Arbelet görüşürüz. Ha, iki kişi olduğu için bakta kalıyor. Dur ya, şeydeki köy, bu köydeki şeyi yapayım, geliştireyim. Şunu geliştireyim, tamam. Hadi gidelim çünkü ejderha alacağım yolda giderken. Altınlar toplayayım biraz daha. Ben ne kadar da şanslıyım ya. Her zaman her gittiğim yerde altın buluyorum. Geliştir geliştir. Şunu da koy. Nasıl inşa edemiyorum. Tamam inşa ettim işte ya. Allah Allah. Şunun level'ını fulllemek istiyorum. Oyun bazenlere bug'a girebiliyor arkadaşlar. Tam 2500K param olsa gidip şey yapacağım ve o altını görmezden geleceğim. 2500 altı kaldı. Derken para toplayayım. Aha 2500 oldu. Ya ama ben ejderhamı böyle yapmadım ki. Uydurma. Ama ejderha böyle çok havalı gözüküyor. Çok şekil. Ya ben nereye gidiyorum? O ortadaki yere gitmeye çalışıyorum ben. Allah'tan ikinciyim. Anam gördüm. Hayır. Bebelerden aldım. Bebeler. İki tane ejderham. İki tane arbaletim var. Ne diyor yukarıda? Retro. <gasps> Hoşt. O ne? Oha! Karanlık Lord daha havalı ama. Karanlık ordu. Saldırı siz ölün orada. <laughs> Yuh yuh. Hadi öl. Saldırın. Saldırın koçum.
Koçum saldırın. Aa, öldürdün mü? Şeyi. O adamı. Bir tane de goblin alayım ne olur ne olmaz diye. Hadi saldırın şu binaya. Hadi saldırın saldırın. Boş yapma. Büyücü burada da ateş ediyor arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyor diye bir şey yok. Ama büyücü orada ölecek kesinlikle. Oha, büyücü ölmüyor. Yoksa iki vuruşta ölüyordu. Anam. Allah'tan kart kazandım efsane ve 12 tane Archers kazanıyorum. Ejderha alayım. Benim canım tontiş ejderhalarım. Ölün. Aa, reklam izle. Ejderhaları kendinden yaptın. Arkadaşlar daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.